Onu demiyorum.
Neyi ya?
Onu dolaba sakladın, ben görmeyeyim diye.
Aa. <laughs>
Doğru söyle.
Kur'an evliya çarptı.
Tövbe. Tamam. E ben ama hiç lafını etmesem bak demeyecektin helva.
Ben onu mu düşünüyorum?
Yemem anne. Bir kere kalbim çok kırılmış.
Yürü.
Rahatladım ellerin ayakların. Bakayım ellerine. Bir yan ha, bir kesik vardı dün, kesti mi kanatmış biraz.
Eldiven de aldırdım. Yok.
Hı? İyi, güzel olmuş. Hiçbir şey yok başka. Bir kıyma alacağım.
Ne?
Bir domates mi istiyorsun yine? Bir kilo mu?
Pazardan?
Ha.
Oh, iki kilo. Yumuşak istiyorum, yumuşak. Yemek için.
Yemeklik.
Ha.
Tamam. İki kilo.
Tabii.
Peki yemeğe ne? Sabah kahvaltıya küçük alayım mı salkım?
E, küçük al biraz.
Ne güzel benim bahçede çıkıyordu değil mi?
Az yemedik.
Ha. Tabii. Bir o çok sıcaklar mahvetti her şeyi.
Evet.
Herkesin.
Öyle evladım.
Sabah kim kim çan çan yaptınız?
Karşı kıza.
Ha, başka kimse gelmedi.
Yok ki kimse. Gülen aşağı indi.
Denize.
Yok yok.